Merhaba arkadaşlar. Bugün on dokuzuncu gün yumurta, kaz yumurtalarını dışarı çıkararak soğutma işlemine başlıyorum. Daha sonra bütün yumurtaları çevir-, çevireceğim. Ee, şu anda, e, tavuk yumurtası on bir tane, on beş tane, hindi yumurtası on bir tane, kaz yumurtası on bir tane, bıldırcın yumurtası on bir tane. <laughs> Bilmiyorum arada yanlış söyledim mi? Şu anda yumurtaları, e, sağ taraftan sol tarafa doğru diziyorum. Hem çeviriyorum hem de bu şekilde diziyorum. Hep aynı yerde yapmayın diyordu bir üretici. Hani, e, kuluçka makinesinin farklı yerlerinde yapın diyordu. Benim de çıkımım yüksek kuluçka makinesinde. kırk yedide kırk üç almıştık en son. Hatta yumurtalar o kadar da şeydi yani. E, dört günlük bir şey, dört saatlik bir yoldan gelmişti ve dört vasıtayla gelmişti. Sallana sallana gelmişti. Ona rağmen üç dört tane yumurtamız çıkmamıştı. Evet arkadaşlar, şimdi doluluk kontrolü yapıyorum. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğeni atarsanız ve yorum atarsanız seviniriz arkadaşlar. Özellikle beğeni atarsanız, bazı arkadaşlar sağ olsun direkt, e, video açılır açılmaz beğeni <laughs> yapıştırıyor. Benden önce beğeni atıyor hatta. Çok teşekkür ediyorum onlara. Allah razı olsun. İşleri güçleri rast gitsin. Evet arkadaşlar, bu yumurtaya bakıyorum ve bu yumurta şu an ışığı ayarlamaya ve kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Evet, şu anda feneri taktım. Feneri açtım. Yumurtaları suluyorum. Kaz yumurtalarını şu anda suluyorum. Öyle çok da ıslatmıyorum. Bugün biraz daha fazla su sıkayım dedim ama şey değil yani. Bu şekilde yavaşça çeviriyorum. Bu arada benim ilk kaz deneyimim. Hani daha önce kaz çıkımı almadım. Sadece tavuk çıkımı, yani tavuk yumurtası, civciv çıkımı almıştık. Kaz yumurtasını daha önce çıkımı almadım. Bu ilk denememiz olacak. Hani doğru yaparım, yanlış yaparım bilmiyorum. Tecrübe olacak. Hani bakalım oran ne olacak. dokuz tane yumurtada oluşum vardı. Yani bir hareket görmüştük. dokuz numarayla beş numarada hareket yoktu en baştan beri.
Bütün yumurtaları B yüzünden A yüzüne çevirdik. Şimdi tekrar bir Evet arkadaşlar, on numaraya bakıyorum. on numarada hareket var. Gördüğünüz gibi maşallah. iki numaraya bakıyoruz. iki numaranın altında, iki numarada da hareket var. Allah'ıma şükürler olsun diyoruz ve devam ediyoruz. bir numaraya geçtik. Mesela bu numara şeylerden iki yumurtadan da ben e, dün şey yapma, dün değil on yedinci gün şey alamamıştım. E, hareket alamamıştım. Şu an ikisinde de hareket olmasına sevindim yani. bir numaraya bakıyorum. bir numaradan hareket alamadım. Hafiften bir çevireyim çünkü o tarafı lekeliydi, ondan görememiş olabiliriz. Çok hafif bir hareket var gibi sanki. Evet var arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Beni duydu sanki. <laughs> İyice hareket etti. Evet. Şu an üçte üç arkadaşlar. Oo, çok güzel. Bunda, bunda da hareket var. Şimdi ben on yedinci gün hiçbir hareket alamamıştım. Şu an hepsini hareket görünce sevindim yani. Hadi sen de dört taneden hareket gördük. Sen de hareket et. Hadi. <laughs> Kamera da netleştirmedi. yedi numaradan hareket şöyle de güzel görünüyor ama koyuluk. Belki de uyuyor. Bilemeyiz. yedi numaradan hareket alamadım. Hafiften oynatıyorum. Hemen ışığı tutacağım. Boşluğa denk geldik. Israrla bir tur daha çeviriyorum. A yüzünden B yüzüne çevirmiş oldum. Şu koyuluktan bir koyuluk hafif hareket ediyor ama acaba ben oynattım diye mi? Bakın şu an dalga dalga hareket ediyor. Ben oynattım diye mi hareket ediyor onu anlamadım. Bu biraz nazlı. Evet arkadaşlar, hareket var şu anda. Çok net bir şekilde belli oluyor. Şu anda baktığımız yumurtaların hepsinde hareket var. on iki numarayı göreceğimizi zannetmiyorum. Tekrar A yüzüne çevireyim. Bunda hareketi gördük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da net bir şekilde hareket ediyor.
Evet, on iki numarada da hareket var. İlginç bir şekilde göremeyiz dedim ama altta hareket var. Maşallah. Yani herkesten bir maşallah diyeyim arkadaşlar. Çünkü şu ana kadar boş yok. Allah'ıma şükürler olsun. Devam ediyoruz yani. Bu zaten boş diyorduk buna. Bunda hiç hareket görmedim. Bunu tutmam bile hata. beş numarayla dokuz numara ikisinde de aynı şekilde. Hani bunu da böyle deney gibi tutuyorum yani. Çünkü e, ampul gibi parlamadı. Boş bir yumurta gibi değildi. Ama bir embriyo gelişimi veya bir damar gelişimi de görmedim. beş ve dokuz numarada ikisinde de. Zaten beş numara yumurtayı aldığımda zımparalanmış gibiydi üstü. Artık nedendir bilinmez. Gördüğünüz gibi hiçbir hareket yok. beşte de dokuzda da hareket yok. dörde geçiyorum. Hadi sen de hareket et. dokuzda dokuz gidelim. Çünkü dokuzuncu gün bundan on gün önce şey yapmıştık. E, hepsine bakmıştık. dokuz tane hareket, dokuz yumurtada da hareket vardı. Evet, hareket var. Var var, şükürler olsun. Maşallah bugün hepsi hareketli. Hadi sen de hareket et. Evet, bunda da hareket var. Bakın yukarısı böyle geldi gibi oldu. Aşağısı da aynı şekilde. Herhalde o <laughs> tamam, hareket etti bu da maşallah. Bir sen kaldın. dokuzda dokuz için bir sen kaldın. Arkadaşlar hareket ediyor alt taraf, siyahlık zaten net bir şekilde görülüyor. Evet, şükürler olsun. dokuzda dokuz bir hareket var. Hani bakalım ne olacak. İnşallah hepsi çıkar. Zaten bu ikisinde beş ve dokuz numarada hiç işim yok. Aslında bunları tutasım da yok ama onları biraz daha bekletip kıracağım. Hani kesin boş olduğuna emin olmak istiyorum. Yoksa hiçbir şey boş zaten de. Hani kocaman kaz yumurtası. Ortada ortada bir hafif siyahlık var, siyahlık var ya. Hani ortada gelişiyor olamaz herhalde. Ya da daha çok siyahlık yayması lazım.
on bir tane kaz yumurtasının dokuzunda zaten hareket var diyorduk. dokuzuncu günde. Bugün on dokuzuncu gün ve yine dokuzunda hareket var. Yani on dokuz gündür embriyomuz ölmedi. Şükürler olsun Rabbime. Bir on bir günümüz kaldı. İnşallah güzel bir şekilde çıkım alırız. Şu an dokuz tane var. O iki taneyi koyayım mı koymayayım bilemedim. dokuz numarayla beş numarayı. Tecrübeli arkadaşlara sorayım. Yani bu dokuz numarayla beş numarayı atayım mı, tutayım mı? Hafif bir koyuluk var ama yani zaten hafif bir koyuluk ne bileyim en baştan beri boş. B yüzüne zaten su sıkmıştım arkadaşlar. Şimdi A yüzüne su sıkıyorum. Şimdi yumurtaları tekrar yerine koyacağım. Bu arada otuz yedi buçuk derecede otuz yedi altı oldu. Yumurtaları hızlı bir şekilde yerleştiriyorum. Biraz hızlıya sardırdım arkadaşlar. Hindi yumurtasına da bakmak istiyorum. iki numara vardı ya. İlk hindi yumurtamız on sekizde bir tane dolu vardı ya. Ona da bakmak istiyorum. İnşallah o da yaşıyordur. Şimdi kazların hepsi yaşıyor. O da yaşıyorsa var ya, tadından yenmez diyeyim yani. Maşallah bunda dolmuş gibi içi. Bakın böyle değildi. Hadi sen de hareket et. Şurada bir hareket oldu ama siyah ben salladığım için oldu galiba. Senden de bir hareket bekliyorum. Biraz da etraf aydınlık diye herhalde. Zaten şöyle bakalım. Şimdi sabit duruyorum. Bir koyuluk arıyorum da. Onu da bulamadım bir türlü. iki numara biraz daha dolu gibi arkadaşlar ama. Yani ilk günlerden tabii daha dolu gibi ama bir hareket göremedim. Ama biliyorsunuz iki gün önceki kaz yumurtalarında bir tane iki tane hareket görmüştük. Bugün hepsinden hareket gördük. iki numaraya bırakıyorum. Bakalım inşallah ondan da çıkım alırız.
Şu an kuluçka makinem otuz bir nokta altı dereceye kadar düştü. Bu da herhangi bir on dokuz, on dokuz numara hindi yumurtası. Ortada bir sarılık var, oluşum var gibi ama tabi bilemiyorum. O şeyler boş gibiydi ya artık. Bir tane de rastgele daha alayım. Hindilerin zaten arkadaşlar kaçıncı günü? Üçüncü, dördüncü günü falan herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Artık her şey karıştı. Mesela bu az önceki yumurtadan daha böyle doluluk oranı daha fazla gibi. Belki az önceki boştur. Belki bu doludur. Belki ikisi de doludur. Belki ikisi de boştur. İlerleyen günlerde göreceğiz. Beşinci gün, altıncı gün, ee, hani hatta yedinci gün daha belli oluyor. Bakalım ne olacak. İnşallah bu hindi yumurtalarında boşluk olmaz. Bıldırcın yumurtasını tutuyorum şu anda. Gördüğünüz gibi hiçbir şey belli olmuyor. Buna bizim sistemi deneriz. Telefon üzerine bir lastik üzerine koyuyorduk ya. O şekilde deneriz. Bakalım o şekilde görebileceğiz mi ama daha yeni olduğu için şu an bakmıyorum o şekilde. Tavuk yumurtasına baktım arkadaşlar. O da şu anda belli olmuyor. Daha yeni sayılır. Ondan belli olmuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yavaş yavaş videoyu sonlandırıyorum. Şu tavuk yumurtasına da bakayım. Mesela bu dolu gibi sanki. dokuz numara dolu gibi. Artık ilerleyen günlerde göreceğiz arkadaşlar hangisi dolu hangisi boş. Yani böyle yedinci günü falan daha belli oluyor. Tabii beşinci günden aslında belli olmaya başlıyor da. Tavuk yumurtalı üçüncü gündü galiba. dördüncü gün müydü? Üçüncü gün mü şu an? Öyle bir şey olması lazım. Zaten artık çıkıma yaklaştık. Bir tane daha, bir tane daha bakıyorum embriyo görmek için ama yok, bunda da görülmüyor. Ya da belki benim sistemde daha rahat görülüyordu. Fenerle rahat görülmüyor. Tekrardan arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.